Sonradan da tereciye baktım. Çok zor sökülüyor.
Ha.
Yırtılıyor. Yok yok, bütün belim ağrıdı gece şeye kadar böyle tek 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 tek. Sokakçılar da geldi mi? Yok yok.
Şu beyaz poşet.
Şu anda bulunduğumuz durumda nedeniyle depremzedelerimize, çocuklarımızı sevinme maksadıyla burada bulunan bütün usta öğretici arkadaşlarımızla birlikte e, toplanıp çocukları sevindirmek adına oyuncak bebek yapıyoruz. Günde iki tane bitirebiliyoruz. Ee, bir taneyi burada işte toplanıp arkadaşlarla yapıyoruz. Evlerimizde de bu çalışmalara devam ediyoruz. Kursiyerlerimize dağıttık. Onlar da evlerinde da- dağılmış bir şekilde yapıyorlar. Hepsi elinden gelen her şeyi meydana getiriyorlar. Da oyuncak çocukları sevindirmek adına öyle bir proje düşünülmüş. Müdürümüz bize haber verdi. Biz de bütün gönüllü arkadaşlarımla birlikte toplanıp e, bu bebekleri örüyoruz işte. İnşallah faydamız olacak. Çocukları sevindirmek adına.
Şu an burada depremzede çocuklar için oyuncak projesi var. Ee, onun için toplandık. Ee, çocuklarımıza e, ayıcıklar örüyoruz hep beraber gönüllü hoca arkadaşlarımla. İsteyen kursiyerlerimiz de katılıyor bize. Sağ olsunlar, yardım ediyorlar. Evde de devam ediyoruz. Ee, bu şekilde e, hazırlayacağız. Ondan sonra da çocuklarımıza göndereceğiz.
E, çocuklara bir faydamız dokunsun. Onlar gülsün, onlar mutlu olsun.